Eğer ki yerleşik hayata geçtiyseniz çiniyi imal edip fırınlamanız gerekir. Yerleşik hayata geçtiğinizin kanıtıdır. Yerleşik hayata geçmeden de çinileri boyayabilirsiniz. Çini işlemeciliği yerleşik hayata geçildiğini kanıtı değildir. Ama çinicilik imalat dolayısıyla yerleşik hayata geçildiğinin kanıtıdır. Heykel, balballara gitme. Heykel diyorsam ben eğer ki uzun sürede yapılan şeylerdir heykeller. Ayrıca taşıması zordur. Göçebe hayatta bulunmaz. Heykel sanatı varsa yerleşik hayat kesindir. Dokumacılık. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde zaten konar göçerlikle birlikte İskitler dahil olmak üzere halıcılık, keçecilik, dokumacılık gibi yani birçok dokuma çeşitleri İslamiyet öncesi Türklerde görülür. İlk sorumun cevabı 1 ve 2'dir. Diğer soruya gelelim. Çini işlemeciliği yerleşik hayata geçişin kanıtı değildir. Çünkü ne dedik biz? Var olan çiniye de süsleme yapabilirsiniz. Yani üretmeniz gerekmiyor. Tezhip, kağıt süsleme sanatıdır. İlk kez Uygurlarda görülür. Kağıdı imal etmeniz veya almanız veya kullanmanız gerekir. Bu da yerleşik hayatın kanıtıdır. Tezhip süslemesi varsa yerleşik hayat vardır. Minyatür aynı tezhibe benzer. O da kağıt üzerindeki bir sanattır. Bu sebeple zaten ilk kez Uygurlarda vardır. Yerleşik hayatın kanıtıdır. Diğer sorumuz cevabımız 2 ve 3. Balballar bir spesifik bir fark. Sadece şöyle anlatayım. İskitlerde yerleşik hayat yoktur ama balballar İskitlerde ilk kez, mesela soruda İskitlilere ait özellikleri sormuş. Balballar dolayısıyla eğer İskitlerde ilk kez heykel özelliği, heykel mimarisi, heykel görülmüştür derse kabul edebilirsiniz. Ama geriye kalan mesela işte Göktürklerle falan filan, yani burada bu tarz bir heykelcilik balbal haricinde söz konusu değil. Gerçek anlamda heykel sanatı dediğimde, yani burada genel olarak yerleşik hayat olarak soruyorsa bana soruda, heykel varsa yerleşik hayat vardır. Ama bir devlet için soruyorsa bunu ona göre cevaplarım zaten. Kaldı ki işte İskit Sakalar. Evet, heykel var mı? Var dersin ama İskitler için yerleşik hayata geçmiştir diyebilir misin? Hayır diyemezsiniz arkadaşlar, tamam mı? Mesela alfabenin varlığı yerleşik hayatın kanıtıdır ama Göktürklerde alfabe var ama yerleşik hayat var mı? Hayır, yoktur. Yani burada bazı özellikleri, örneğin Uygurlarda olan özellikleri hepsine genellememeniz çok önemli. Aa, Uygurlarda ama yerleşik hayat vardı, ondan sonra da var. Hayır, öyle bir şey yok. Uygurlardan sonraki devletlerde yerleşik hayat yok. Sadece Türgişler'de var. Bunlar o iki tane devletin özelliği. Ki zaten İslamiyet öncesinde bunları konuşacağız.
Çinicilik, Çininin üretimi demektir. Fırınlanması, o işte topraktan yapılması falan tamamen yerleşik hayatı getirir, mecbur kılar. Çini sanatı, Çini süslemesi yerleşik hayatı zorunlu tutmaz. Siz var olan bir çiniyi atıyorum başka bir yerden alıp porselenini, siz onun sadece boyamasını yapabilirsiniz Türk sanatı olarak. Türklerin ilk yaptığı sanatta biz diyeceğiz ki İskitlerde hayvan üslubu vardır. Ama Türklerin ilk kullandığı figür ağaç figürüdür arkadaşlar. Yaşam ağacını ilk kez çizmişlerdir. Ondan sonra artık hayvan üslubu İskitlerde başlamıştır diye küçük bir ayrıntı olarak konuşabiliriz. Evet, bundan sonra devam ettik. Yerleşik hayat olmasıyla birlikte Budizm, resim ve heykelcilik tabii ki Çinlilerde gelişmiş arkadaşlar. Çin Seddi Teoman döneminde yapılmaya başlanmış. Metehan döneminde sona ermiş. İslamiyet öncesinde tekrar anlatacağım. 12 metre yüksekliğinde, 9 metre kalınlığında, 2450 kilometre uzunluğunda bir duvardan bahsediyoruz ki fotoğrafı da zaten burada var. İlk kez Metehan tarafından geçirilmiş arkadaşlar. Çin evet olabilir ama yerleşik hayatı göstermez. Aynen İbrahim Hocam. Benim yine 4 yine ilaç saati. Devam ettik. Kaydediyorum değil mi ben ya bu arada arkadaşlar? Kaydı başlattım değil mi? Başlatmışım. Okey, tamam, korktum bir an. Evet. Bundan başka Budist tapınakları da tabii ki Çin mimarisinin örneği. Bakın burada fotoğrafını koydum. Dünyanın en uzun, en büyük Buda heykeli yine Çin'e ait arkadaşlar. Ve UNESCO tarafından da Dünya Kültür Mirası listesine eklenmiş. Yapımı 90 yıl sürmüş arkadaşlar ve 803 milattan sonra 803 yılında tamamlanmış. Gördüğünüz gibi oldukça büyük bir mimari yapıya sahip. Sorar mı? Hayır, sormaz. Sadece bilin geçin. Biz hep Maniizm, İslamiyet öncesinde hep Maniizm üzerine duruyoruz ama Budizm de oldukça önemli bir yer tutuyor aslına bakarsanız Çin içerisinde. Budizmi kabul eden Türk devletleri arasında Uygurların da olduğunu unutmayın. Hep yine Maniizmle ön plana çıkıyor. Ama zaten İslamiyet öncesinde bunların hepsini konuşacağız arkadaşlar. Çin Seddi ile ilgili ayrı bir bilgi verdim ama ihtiyacınız var mı? İçeriğiyle ilgili bize yok Huang Ho nehrini ikiye bölüyor falan kısımlarını bize zaten sormaz arkadaşlar, tamam mı? Ama Çin Seddi'ni zaten Teoman döneminde yapımının başladığını, Metehan döneminde sona erdiğini ama Metehan'ın da Çin Seddi'ni geçtiğini bilmemiz önemli. Bir diğer özelliği ise bence Çinliler için en önemli özellikler ve dünya tarihine katkılarıdır. Barut, pusula, kağıt ve matbaayı icat etmiş olmalarıdır. Burada özellikle bilmenizi istediğim şey şu. Arkadaşlar, şimdi barut, pusula, kağıt ve matbaa Çinlilerden önce İslam dünyasına geçer. Ardından Arap dünyasına geçer. Ardından Avrupalılara geçer. Avrupalılar Haçlı seferleriyle birlikte kağıt, pusula ve matbaayı Çinlilerden Değil, İslam devletlerinden öğrenirler. Yani biz Çinlilerden alırız, Avrupa'da bizden alır arkadaşlar. Bu aktarımı bilmemiz önemlidir sınavda da aynı zamanda. Yani mesela işte Haç seferlerinin sonuçları arasında zaten anlatacağım ama Haç seferlerinin sonuçları arasında Avrupalılar Çinlerden barut pusula kağıt matbaayı değil, Çinlilerden ya değil, Müslümanlardan kağıt pusula barut matbaayı öğrenmişlerdir. Onlardan ilk kez Çinlilerden öğrenenler zaten Türklerdir. Ardından da Arap dünyasıdır arkadaşlar. Bununla beraber Türkler matbaayı geliştirmiş. Avrupalılar ise özellikle Kristof Kolomb pusulanın sapma açısını da hesaplayarak pusulayı geliştirmiştir. Çinlilerin barutu kullanması tamamen eğlence amaçlı havai fişeklerdedir. Barutun yıkıcı bir şekilde kullanılması şahi toplarda tabii ki Fatih döneminde İstanbul'un fethi sürecinde gerçekleşmiştir. Türklerin savaşta barutu ilk kez kullanması 1514 Çaldıran Savaşı'nda gerçekleşmiştir. Avrupalıların barutu ilk kez ateşli silahları kullanması ise Yüzyıl Savaşları'nda İngiltere tarafından gerçekleşmiştir. Her birisinin zamanı geldiğinde bir kez daha, bir kez daha size zaten tekrarlayacağım arkadaşlar. Bakın Galile önce güneş lekeleri konusunda bilgi vermiş ve geleneksel tıp alternatif olarak masaj ve akupunktur kullanmaya başlamışlar. Yani nasıl diyelim, alternatif tıpta ileri gitmişler ki halen günümüzde işte yok zayıflama, kilo verme, yok işte sigarayı bırakma falan gibi birçok konuda sinirlerin uyarılması doğrultusunda akupunktur, işte uzak doğu masajları falan oldukça biliyorsunuz ki zaten ünlü arkadaşlar. Çin Seddi'nin yapılması Çin Hanedanı döneminde başlıyor. Ming Hanedanı döneminde sona eriyor. Çin Seddi ile ilgili bu hanedan isimlerini bilmenizi istiyorum. Ne olur ne olmaz bir ihtimal sorabilir. Milattan önce 214 yılında yapılmış. Çin Hanedanı döneminde başlamış yapımı. Ming Hanedanı döneminde de sona ermiştir. Metehan tarafından da Çin Seddi biliyorsunuz ki zaten geçilmiştir. İslamiyet öncesinde Asya Hun Devleti'ni konuşurken zaten bundan da bahsedeceğiz. Tamam mıyız? Evet ve geldik Doğu Akdeniz uygarlıklarına. İlk çağlarda özellikle Fenikeliler ve İbraniler için kullanılan, yani söylediğimiz bir bölge. Onların devletlerini kurdukları bölgedir. Doğu Akdeniz olarak da bildiğimiz yer Suriye, Lübnan, Ürdün ve Filistin topraklarını içerisine alan kısımdır. Özellikle zaten bu Filistin, Kudüs, kutsal topraklar ve çevresi özellikle biliyorsunuz ki İbraniler için önemli bir yer tutmakta. Zaten onların asıl var olduğu yer olarak düşünebiliriz.
Fenike uygarlığı ise tarihte oldukça önemli bir yere sahip arkadaşlar. Özellikle zaten Fenikeliler deyince aklınıza ilk önce biliyorsunuz alfabesi geliyor. Ama onun haricinde ilk deniz kolonicisi olanlar Fenikeliler. İlk kara kolonicileri Asurlardı. İlk deniz kolonicileri ise Fenikelilerdir. Asurların Mezopotamya uygarlığı olduğunu ve buradan da söyleyin bana, Anadolu'ya yazıyı taşıdıklarını unutmayalım arkadaşlar. Tunus'taki Kartaca ile Roma Cumhuriyeti arasında yapılan Fön Savaşları onların kolonileri arasında oldukça önemli bir yer alıyor. Fenikeliler döneminde gerçekleşmiş. Bununla birlikte bakın Sur, Sayda, Biblos gibi liman şehirleri var. Merkezi bir devlet değil. Merkezi bir krallık değil. İmparatorları yok arkadaşlar, tamam mı? Fenikeliler Mısır'da da ticari ilişkileri gerçekleştiriyorlar. Denizci oldukları için ve Mısır'da da biliyorsunuz Kızıldeniz'in olması sebebiyle. Arkadaşlar hayırdır ya? Bir şey söyleyeceğim. Fenikelilerle ilgili bildiğiniz şeyleri yazın falan mı dedim ben size? Hayırdır? <laughs> Ne oluyorsunuz? Niye gaza geldiniz ya? Herkes Fenikeli mi? No, atalarınız Fenikeli herhalde. Ha, öyle bir şey olabilir mi? Hayır, ben sizi mi okuyacağım, ders mi anlatacağım? Çok bilemedim yani. Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Bakın Asurlar daha sonra bölgeyi zamanla hakimiyet altına alıyorlar. Ama daha sonra Fenikeliler Pers istilasına uğruyorlar bu dönemde 6. yüzyılda. Ve Büyük İskender tarafından Fenikeliler alınıyor. Sonra İskender'in imparatorluğu yıkıldıktan sonra ise Roma'nın Suriye eyaletine bağlanıyorlar. Bunlar benim için önemli bilgiler. Sınavda karşımıza çıkabilir. Tamam, sonraki süreçleri bizim için önemli. Zaten ilk çağın en önemli denizcileri olduğunu, tarihin ilk deniz kolonicisi olduklarını zaten herkes biliyor arkadaşlar. Merkezi bir krallık olmadığını lütfen özellikle bilelim Fenikelilerle ilgili. Bundan başka Fenikelilerin alfabeyi bulduğunu, 22 harften oluşan günümüz alfabesine benzeyen alfabenin temellerini attığını biliyoruz. Daha sonra bunları Yunanlılar ve Romalılar zaten geliştirmişler ve günümüzdeki Latin alfabesinin temelleri atılmıştır diyebiliriz. Asur, Fenike, Lidya ve Soğutlar ilk çağın tüccar toplumları. Bunlar bizim için ayrıntı bilgiler artık ve önemli bilgiler bu arada. Kesin ben bir şeye not diyorsam, yıldız koyuyorsam mutlaka ezberlemenizi istiyorum. Asur, Fenike, Lidya ve Soğutlar ticaretle uğraşıyorlar. Asurlar Mezopotamya'dalar, kara kolonicisi. Fenikeliler Doğu Akdeniz uygarlığı, bunlar deniz kolonicisi. Lidyalılar biliyorsunuz Ege uygarlığı, başkenti Sart, konuşacağız zaten. Anadolu uygarlıkları içerisinde yer alıyorlar. Soğut tüccarları ise Rus topraklarında yer alırlar. Uygurlar Soğut tüccarlarından alfabelerini öğrenerek geliştirmişlerdir. Uygur alfabesi Soğut alfabesine dayandırılmıştır arkadaşlar. Burada ilk kara kolonici ve ilk deniz kolonici olarak ayırdım. Bunlar İpek ticaret yolunu Çin'den başlayıp Anadolu'dan geçip Avrupa'ya ulaşan bir yol.
Kral ticaret yolunu ne dedik biz? Başkent Sart'tan başlayıp Manisa. Sart'tan başlayıp Ninova'ya kadar ulaşan ticaret yoluydu kral yolu. Persler yapmıştır demişti MEP ve AÖF kaynağı. Ama ÖABT 2019'da Lidyalılar olarak kabul etmişti. Biz bu ayrıntıyı unutmayacağız dedik. Bir de Kürk ticaret yolu var. Çin'den başlayıp Hazar ülkesinde son bulan veya Hazar ülkesinde başlayıp Çin'de son bulan diye düşünebilirsiniz. Hazarlar Kürk ticaret yolunun sonunda bulunurlar. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde bir kez daha konuşacağız. Bu üç ticaret yolu da ilk çağ uygarlıkları tarafından kullanılmıştır. Orta çağa geldiğimde örneğin kral ticaret yolunun ve Kürk ticaret yolunun kullanılmadığını göreceğiz. Onun yerine İpek ticaret yolu ve baharat ticaret yolu alacak arkadaşlar. Dönemsel olarak demek ki ticaret yolları gelişim gösterecek. Burada yine bir ayrıntımız. Bakın bu soru burası çıkarsa böyle başkasını patlatabilir. Cam işlemeciliği ilk kez Fenikelilerde vardır arkadaşlar. Cam sanatı ilk kez Fenikelilerde var. Neden? Deniz kenarı kum var. Kumu eritiyorlar. O ısıyla birlikte buluşturarak camı bir nevi şekil vermişler. Şunlar da işte Fenike sanatlarının eski üsluplarından örnekler. Günümüzde de hala biliyorsunuz cam sanatları zaten devam etmekte. Bundan başka Fenikeliler için arkadaşlar bakın Fenike ismini verenler tabii ki Yunan tarihçi Herodot arkadaşlar ilk kez Fenikelilere bu ismi vermiş. Halbuki kendilerini onlar Kenaniler olarak zaten adlandırıyorlarmış. Yunan tarihçi Herodot'un Fenike adını, uygarlığına ismini verdiğini bilelim. Bundan başka Brezilya'da Rio de Janeiro'daki Pedra Gavea adlı bir dağın zirvesinde bakın şurada verdim. Fenike alfabesiyle yazılan bir kanıt bulunmuş. İlk kez Amerika kıtasına aslında Fenikelilerin ulaştığı bu yüzden söylenmekte arkadaşlar. Ama tabii ki bize sorar mı? Sormayabilir, yani sormama ihtimali çok yüksek diye düşünüyorum. Çünkü hep biz Amerika kıtasının keşfi olarak şeyden bahsediyoruz ya. Christoph Kolomb, Amerika Vespucci 1507-1515 falan yıllarından bahsediyoruz. 16. yüzyıldan bahsediyoruz. Ama olur da karşımıza çıkarsa evet ilk kez Amerika kıtasına ilk ulaşan ilk çağ uygarlığı hangisidir derse Fenikeliler olduğunu hatırlasak zaten bizim için yeterli. Ve geldik lanetli İbranilere. Bunlar arkadaşlar İbraniler için konuşacağız. Şimdi bir dakika şöyle alayım ben bunu. Evet. İbranilerin Suriye ile Mezopotamya arasındaki bölge daha çok Filistin topraklarında var olduklarını biliyoruz arkadaşlar. Milattan önce 1040 yılında bakın Dandanakan'ın milattan önceki yılı krallık kuruyorlar. Başında Hazreti Davut var. Kudüs şehrini başkent yapıyor. Unutmayın biz sadece siyasi tarihiyle ilgileniyoruz. Dini hiçbir olayı beni ilgilendirmiyor.
Sonra ardından oğlu Hazreti Süleyman döneminde Akdeniz ülkeleri Mısır, Mezopotamya ve Arabistan'la ticaret yaparak zenginleşiyorlar. Zaten ticaret deyince aklımıza Yahudiler geliyor biliyorsunuz. Bu adamlar ticaretin babaları yani. Hazreti Süleyman öldükten sonra İbrani toplumu arasındaki birlik bozuluyor ve böylece bir İsrail ve Yahuda olmak üzere iki devlet haline geliyorlar. Resmi olarak İsrail devletinin ismini alması 1948 yılına tekabül edecek. Biliyorsunuz ki zaten bu şeyle birlikte Balfour Deklarasyonu'ndan sonra İngiltere, Amerika ve Fransa'nın desteğiyle kurulacak bir devlet olacak arkadaşlar. Asurlular milattan önce 8. yüzyılda İsrail devletine, o dönemde kurulan İsrail devletine son veriyorlar. Ardından 2. Babil döneminde de biliyorsunuz Yuda devletini onlar da yıkıyorlar. Yani Yahudileri ilk kez sürgüne gönderenler Babiller. Bu yüzden hatta hatırlıyorsanız Avrupa tarihinde Papa'nın Avignon'a sürgün dönemine Babil Esareti ismini veriyordu Hristiyanlar da aynı zamanda İtalya'dakiler, Romalı'dakiler. Ve nitekim Yahudileri sürgüne gönderen Babiller aynı zamanda Kudüs'teki Mescid-i Aksa'yı da yıkıyorlar arkadaşlar. Yerle bir ediyorlar. Yahudilerin eski ahit dediği bu şey var ya, meşhur sandıkları, işte bunu aramaya başladıkları dönemde buna devam ediyor. Onların inancına göre bu Mescid-i Aksa ilk yıkıldığı zaman eski ahit denilen sandık da kayboluyor. Eski ahiti yine o topraklarda olduğunu düşünüyorlar ve bu yüzden Kudüs, Filistin toprakları onlar için hem dini açıdan çok kıymetli hem de bir nevi farklı bir inanç oluşturmuşlar. Diyorlar ki bu eski ahiti bulduğumuzda bütün dünyanın hakimi biz olacağız diyorlar arkadaşlar. Halen günümüzde bu inancı bu arada devam ettiriyorlar yani. Ama sonraki süreçte eski ahit olarak da biliniyor. İşte bir sandıktan bahsediliyor hocam. Arz-ı Mevut olarak da bilinebilir. Bilemiyorum. O ismi duymadım açıkçası. Duymadım yani. Daha sonra Persler Babil'i aldıktan sonra, yani Babil devleti yıkılmasıyla birlikte bunlar da tekrar özgürlüğüne kavuşuyor ve tekrar Mescid-i Aksa'yı inşa ediyorlar. Ama inşa ettikleri yerde hala o dediğim gibi eski ahiti aramaya devam ediyorlar. Süleyman Tapınağı olarak da adlandırılıyor. Müslümanlar tarafından da kutsal kabul ediliyor biliyorsunuz. Müslümanların ilk kıblesi olarak inanılan bir yapı. Ya sanırım soruldu sınavda. GK genel kültürde mi çıktı? Ben mi beklediğim için bana mı çıktı gibi geliyor. Bazen artık beynim yandı. Çok eski. Ya ben yaşlandım. Çok eski hocayım ben. Çok soru gördüm. Ondan böyle oluyor. Yakında emekli olacağım. Evet. Eskişehir bölgesinde bulunuyor. Dediğim gibi hem Müslümanlar için hem de Yahudiler için zaten önemli bir tapınak olarak biliniyor. Merkezleri olarak biliniyor arkadaşlar. Bununla beraber tabii ki merkezi bir devlet kuramıyorlar bir daha Hazreti Süleyman'ın ölümüyle birlikte. Teşkilatı oluşturamıyorlar. Kendi içlerinde sürekli böyle birbirlerini yiyen, hani bu Arap toplumu gibi tipler yani aslına bakarsanız. Zaten Avrupa'da olsa mitoloji derdim. Bizim dini inançlarımıza göre de biliyorsunuz bu mucizelerimiz falan filan var ya, peygamberlerimizin falan işte bu eski şeyler, bilgiler, siyerler falan. Onlarda da anlatıldığına göre zaten hani bu lanetli olan toplum olarak görüyoruz ya biz, kendi dini inancımıza göre söylüyorum. Bunun hani resmi bilgi geçerliliği olarak değil de. Ondan sonra adamlar gerçekten sürekli birbirini yiyen, birbirine kazık atmaya çalışan kötü, <laughs> kötü kalpli. Bu yüzden de Allah tarafından sürekli cezalandırılan bir ırk olarak biliyorsunuz ki adlandırılıyorlar. Bununla beraber babadan oğula biliyorsunuz Yahudilik, pardon anneden oğula Yahudilik geçiyor. Yahudilik, Yahudi olunmaz, Yahudi doğulur mantığıyla kendilerini üstün ırk olarak görüyorlar. Ve sadece İbrani oğullarına yani İsrailoğullarına verilmiş bir inanç olduğunu düşünüyorlar. İbraniler yani İsrailoğulları, Yahudi inancı ilk tek tanrılı semavi din olarak kabul ediliyor arkadaşlar. Allah tarafından kitabı gönderilen ilk semavi inanç, ilk semavi din tabii ki Yahudiliktir. İbranilerin, İsrailoğullarınındır. Bununla beraber ama bir devlet teşkilatı kuramıyorlar ve zamanla önce Pers, sonra İskender'in Helen devleti ve en son Roma İmparatorluğu'nun hakimiyeti altına giriyorlar. Bilmenizi istiyorum bu kısmı. Sınavda karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Birkaç kez ayaklanıyorlar ancak daha sonra bunları Romalılar da sürgüne gönderiyor. O zaman demek ki ilk sürgünü Babiller döneminde yaşıyorlar. İkinci sürgünleri ise Roma döneminde gerçekleşiyor arkadaşlar. Az önce söylediğim gibi ilk tek tanrılı inanca sahipler arkadaşlar. Farklı coğrafyalarda yaşamışlar ama onlar için her zaman kutsal olan coğrafyaları Mescid-i Aksa'nın olduğu Kudüs bölgesidir tabii ki. Tek tanrılı semavi dini inanca ilk sahip olan kişilerdir. Bununla beraber 10 emir adı verilen hükümler İsrailoğullarının Mısır'dan çıkışından sonra Sina Dağı'na da Allah tarafından Hazreti Musa'ya bildirilen emirlerdir, vahiylerdir gibi düşünebilirsiniz. Onların inancına göre Tanrı ile İsrailoğulları arasında yapılan ahit anlaşma, ahit sandığında işte bu 10 emirin orijinali var, öyle düşünüyorlar. Ahdi anlaşma içeren Yahudilerin kutsal kitabına Hristiyanlar günümüzde Ahdi Atik yani eski ahit adını veriyorlar. Yani diyor ki Hristiyanlar aslında bizim de inancımızın eski hali onlarda var. Ama onların da kitabı değişti. Zaten Hristiyanlığın kitabı değişti. Çok şükür değişmeyen tek kutsal kitap Kur'an-ı Kerim. Tabii bu artık hani iş inanç boyutuna geliyor. Dediğim gibi biz hep siyasi konuşacağız. İslam tarihinde de böyle yapacağız arkadaşlar. Bizde ilgilendiren kısım siyasi kısmı. ÖSYM de bize, bakın biz dikapçı değiliz. Bize siyasi sorular sorulur. Yani siyasi hayatıyla ilgili sorulur. Bunları bileceğiz. Bana 10 emir falan gelir mi? Hayır, gelmez. Gelmez arkadaşım. Bana ne gelir? İlk sürgüne gönderen Babiller gelir. Daha sonra sürgüne gönderen Romalılar gelir. Bununla beraber ilk semavi inanç olarak ortaya çıkmaları, ilk tek tanrılı din, ilk tek tanrılı inanca sahip olanlar diye gelir. Bugünkü İsrail Devleti'nin En eski hali olarak İbranileri sorabilir. Bana bunlar gelir ki bence sormak ister mi ÖSYM? Hayır, sormak istemez. Açık söyleyeyim. Sormak istemez arkadaşlar sınavda. Zaten bu yıl ben söylemiştim yani Balfour Deklarasyonu gelecekti. Soru olarak bile yazdım, çektim zaten videosunu. Dediğim gibi de geldi. Çok barizdi. Artık biz sonraki dönem İsrail Devleti. Onlardan bahsedeceğiz. İsrail'in kurulması, kuruluş süreci, işte Camp David Anlaşması, işte Yom Kippur falan, bunların hepsini konuşacağız. Bize o kısımlardan soru gelir. İbranilerle ilgili gelecek olan soru tipi çok belli. Dediğim gibi bariz bir şekilde ilk tek tanrılı inanç, ilk Yahudilik falan filan bunlarla ilgili soru gelir. Ama bize içeriğiyle ilgili yani Yahudi inancıyla ilgili bir şey gelmez. Çünkü biz Müslüman bir devletiz arkadaşlar, tamam mı? Evet, geldim o zaman Anadolu uygarlıklarına. Şöyle bir genel bahsedelim zaten ondan sonra ayrıntılı olarak konuşacağız. Arkadaşlar Anadolu uygarlıkları şüphesiz ki Mezopotamya uygarlıklarından sonra en önemli uygarlıklardır. Bir kere hep lütfen başlık olarak ayırmanızı istiyorum. Mezopotamya uygarlıklarında kimler vardı? Sümerler, Akatlar, Elamlar, Babiller, Asurlar vardı. Asurlar aynı zamanda Anadolu'yla ticaret yaparak yazıyı Anadolu'ya taşıyan devlet olmuştu. Bu yüzden Asur uygarlığının kalıntılarını ilk kez biz Anadolu'da da görebiliyorduk. Ama Asurların kesinlikle Mezopotamya uygarlıkları içerisinde olduğunu bileceğiz. Bunun haricinde Doğu Akdeniz uygarlıkları vardı. Bunlar kimdi? İbraniler ve Fenike uygarlığıydı. Ve şimdi geldim Anadolu uygarlıklarına. Kimler var? İyonlar, Lidyalılar, Hititler, Frigler, Urartular, değil mi? Bunlardan oluşan bir Anadolu uygarlıkları. Biz önce şeyi ayıracağız. Dediğim gibi lütfen isimlerini, coğrafyasına göre hangisinin nerede olduğunu. Çünkü çok bariz bir şekilde aşağıdakilerden hangisi Anadolu uygarlıkları arasında yer almaz diyor ya. Ya da aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya uygarlıklarından birisi değildir diyor. Çok klasik sorusu var yani ÖSYM'nin. O yüzden mutlaka bunları bileceğiz. Bundan başka bakın Orta Tunç döneminde yani ateşin bulunmuş, yazının bulunmuş olduğu bir dönemden bahsediyorum. Yazının bulunması Tunç döneminin sonundaydı hatırlıyorsanız. Burada Boğazköy'de ve Kültepe'de Asurlulara ait tabletler bulunuyor. Ama bununla beraber burada çeşitli siyasi oluşumlarında ilk kez ortaya çıktığı bir dönem olarak görüyoruz. İlk çağda Hattiler, şöyle düşünelim, merkezi bir devlet kurulmadan önce boylar şeklinde oluşan, sülaleler şeklinde yaşayan bir Hatti sülalesi ardından birleştikten sonra Hititlerin ortaya çıktığını görüyoruz. Bu yüzden Hattilerle Hititleri aslında evet ayırarak anlatacağım ama bizim için hep Hititler ilk kurulan devletmiş Anadolu'da ve en önemli devletmiş gibi daha çok bilinir biliyorsunuz.
Frigler var, Lidyalılar, İyonlar ve Urartular var arkadaşlar. Her birinin çok temel özelliklerinden bahsedeceğiz. İşte özgür düşünce diyeceğiz, İyonlar diyeceğiz, para diyeceğiz, tümülüs diyeceğiz, Lidyalılar diyeceğiz. İşte tarım diyeceğiz, tapates denilen halı kilim dokumaları, fibula diyeceğiz, Frigler diyeceğiz. İşte kral mezarlıkları, kuyumculuk diyeceğiz, Urartular diyeceğiz. Bu tarz genel özelliklerini mutlaka bileceğiz arkadaşlar. Bununla beraber Asurların ticari koloniler oluşturması, Karum adını veriyorlardı hatırlıyorsanız ticari büyük kolonilerine. Bir de küçük hanlara benzeyen Vabartum adı verilen konuk evi, misafir evi gibi evleri vardı. Bunlar Anadolu'da ticaretin gelişmesine ve dolayısıyla Mezopotamya uygarlığının Anadolu'ya da yansımasına, Anadolu'ya taşınmasına etkili olmuştur demiştik. Tamam mıyız?